Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı görevlerde kullanılmış ek eylemler vardır? Arkadaşlar, idi, imiş, ise ve dır eklerine ek eylem denir. Ek eylemlerin iki temel görevi vardır. Bunlardan birincisi şudur arkadaşlar. Ek eylemler isim soylu sözcüklere eklenerek onların cümlelerde yüklem olmasını sağlar. İkinci görevine bakalım. Kip eki almış eylemlere basit çekimli eylem denir. Basit çekimli eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek basit çekimli eylemler birleşik çekimli eylem haline gelir. Yani ek eylemler basit çekimli eylemleri birleşik çekimli eylem yapar. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen koşmak sözcüğü bir eylemdir arkadaşlar. Bu eylem önce RR dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır ve birleşik çekimli olmuştur. Yine bu cümlede geçen ihmal etmemek ifadesi olumsuz bir eylemdir. Bu eylem önce mazmez dediğimiz geniş zaman kip ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır ve bu eylemde arkadaşlar birleşik çekimli olmuştur. Yani bu cümlede ek eylemler aynı görevde kullanılmıştır. Dolayısıyla bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen pek büyük değildi ifadesi bir isim grubudur. Bu isim grubu arkadaşlar idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Yani ek eylem bir isim soylu ifadeyi yüklem yapmıştır. Yine bu cümlede geçen yüksek sözcüğü bir isimdir ve bu isim arkadaşlar idi dediğimiz ek eylemi alarak yine burada yüklem görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede de ek eylemler aynı görevdedir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen çıkmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce RR dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani birleşik çekimli bir eylem olmuştur. Yine bu cümlede geçen okumak sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem de önce R dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla bu cümlede de ek eylemler aynı görevde. Bu nedenle bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen sohbet etmek ifadesi bir eylemdir. Bu eylem önce mazmez dediğimiz geniş zaman kipinin olumsuzunu almıştır. Ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani burada ek eylem bir eylemi birleşik çekimli yapmıştır. Yine bu cümlede geçen yok sözcüğü bir isimdir. Bu isim idi dediğimiz ek eylemi alarak burada yüklem görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede ek eylem hem isim soylu bir sözcüğü yüklem yapmış hem de basit çekimli bir eylemi birleşik çekimli eylem yapmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğimize de bakalım. E seçeneğinde geçen Çalışmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır ve birleşik çekimli bir eylem olmuştur arkadaşlar. Yine bu cümlede geçen yayımlamak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce acak ecek dediğimiz gelecek zaman kip ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır ve birleşik çekimli olmuştur. Gördüğünüz gibi bu cümlede de ek eylemler aynı görevde kullanılmış. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.